Merhaba ve kaynaklarınıza yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün hepimizin zaman zaman aklına takılan bir soruya odaklanıyoruz. Yaptığımız hatalardan sonra nasıl yeni bir başlangıç yaparız? İslam düşüncesindeki tövbe kavramını ele alacağız, özellikle de büyük alim İbn Arabi'nin bakış açısıyla. Elimizdeki metinler tövbenin ne olduğu, şartları kabul edilip edilmeyeceği gibi hani önemli sorulara cevap arıyor. Amacımız da bu derin konudaki en çarpıcı noktaları sizin için anlaşılır kılmak. Pekala, o zaman gelin bu konuya birlikte bir dalalım.
Tövbe gerçekten de hem çok kişisel bir içsel yüzleşme hem de ilahi rahmetle iç içe geçmiş, yani katmanlı bir kavram. Kaynaklarınızda farklı alimlerin görüşleri var evet ama özellikle İbn Arabi'nin getirdiği incelikli yorumlar öne çıkıyor, bu doğru. Ve şunu başta belirtmek lazım. Tövbe hani basit bir özür dilerim demekten çok daha derin anlamlar taşıyor aslında.
Peki, kaynaklara göre tövbenin temel şartları neler? Mesela şey durumu nasıl? Bir hatadan tövbe ederken başka bir yanlışı sürdürmek, tövbeyi geçersiz kılar mı?
Ha, o konu önemli. Alimlerin çoğunluğu, yani cumhurun yaklaşımı şöyle. Bir günahtan tövbe ettin diyelim.
Hı hı.
Ama başka günahları işlemeye devam ediyorsun veya aynı günaha tekrar düştün.
Evet.
O ilk tövben yine de geçerli sayılıyor. Yani eski tövbe bozulmuyor. Sadece düştüğün yeni günah için yeni bir tövbe gerekiyor.
Anladım. Yani en kritik nokta pişmanlık o zaman. Ama ilginç bir detay vardı metinlerde. Bu pişmanlık günahın kendisinden kaynaklanmalı, değil mi? Yani getirdiği sonuçlardan değil.
Aynen öyle, tam olarak bu. Mesela sağlığa zararlı diye içkiyi bırakmaktan pişman olmak, bu metinlere göre tam anlamıyla gerçek bir tövbe sayılmıyor. Pişmanlığın kendisi Allah'ın emrine karşı gelmekten olmalı.
Çok net.
Bu pişmanlık meselesi evet merkezi ama bunun yanında başka şeyler de var tabii. Pişmanlığa ek olarak o günahı terk etmek, bir daha o günaha dönmemeye niyet etmek, yani azmetmek ve eğer işlenen günah başkasının hakkını içeriyorsa, yani kul hakkıysa, işte onu telafi etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet, kul hakkı meselesi.
Mesela iftira atılan birinden helallik almak ya da haksız alınan bir malı sahibine iade etmek gibi.
Tamamdır.
Fakat İbnül Arabi meşhur eseri Futuhat-ı Mekkiye'de konuya biraz daha farklı bir yerden yaklaşıyor.
Ona göre tövbenin asıl ruhu, Hazreti Adem örneğinde olduğu gibi günahı itiraf edip samimiyetle Allah'a yönelmek, ona yakarmak.
Yani o yakarış hali.
Evet ve şunu vurguluyor İbnül Arabi, tekrar günaha dönmemeye dair kesin böyle katı bir söz vermenin tehlikeli olabileceğini söylüyor.
Neden tehlikeli?
Adeta ben geleceği biliyorum, nefsime tamamen hakimim demek gibi olur ki bu bir nevi kader bilgisine sahip olmayı gerektirir. Zaten dikkat ederseniz Hazreti Adem'in duasında günahını itiraf var ama bir daha asla yapmayacağım gibi kesin bir söz yok.
Bu gerçekten çok düşündürücü. Yani tövbe, tutamayacağımız kesin bir sözden ziyade bir itiraf, bir yöneliş ve sürekli Allah'ın affına sığınma hali mi demek oluyor bu durumda?
Büyük ölçüde evet. O anki samimi yöneliş ve pişmanlık hali esas.
Peki ya kişi tövbe etse bile içten içe acaba kabul olur mu diye korkarsa ya da günahın çekiciliği tekrar ağır basarsa ne yapmalı o zaman?
Kaynaklarınız bu duruma da ışık tutuyor. Bir kere Allah'ın rahmetinden ümit kesmek, yani yese düşmek kesinlikle tavsiye edilmiyor. Ayette de geçer ya, Allah'ın rahmetinden ancak hüsrana uğrayanlar ümit keser. Bu noktada kişinin kendi nefsiyle mücadelesi, yani mücahide ve ölümü sıkça hatırlamasının yardımcı olacağı belirtiliyor. Nefsin o anlık isteklerine direnmek için bir çaba yani. Hatta alimlerden Sühreverdi'nin çok güzel bir sözü aktarılıyor. Günahının bağışlanmayacağından korksan bile tövbe etmekten geri durma. Önemli olan o anki samimiyet yöneliş. Korku olsa bile.
O anki samimiyet.
Evet. Ve yine İbnül Arabi'ye atfedilen çok çarpıcı bir düşünce daha var ki bu gerçekten ilginç. Kabul edilmiş bir tövbenin alameti, işareti ne olabilir diye sorulduğunda kişinin o günahı unutması olabilirmiş.
Unutması mı? Nasıl yani?
Şöyle ki, sanki Allah o günahı hem kişinin hafızasından hem de şahitlik edecek meleklerin kayıtlarından, hatta belki kişinin azalarından ve yeryüzündeki izlerinden bile siliyor. Unutulan günah, affedilmiş günah olabilir deniyor. Hatırlanan günahsa henüz tam olarak affedilip belki de iyiliğe dönüştürülmemiş olabilir diye düşünülüyor.
Vay canına. Bu çok farklı bir bakış açısı, anlıyorum. Kısacası incelediğimiz kaynaklar tövbeyi böyle inişleri çıkışları olan sürekli bir içsel mücadele, içten bir pişmanlık ve en önemlisi de Allah'ın sonsuz merhametine sığınma süreci olarak tanımlıyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
İbn Arabi'nin yorumları ise tövbenin hani sadece yapılacaklar listesi gibi katı kurallardan öte, insanın kendi acizliğini anlaması ve Allah'ın iradesini teslim olmasıyla ilgili derin bir ruhsal yolculuk olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Ve son bir nokta olarak belki üzerinde düşünülmesi gereken bir şey daha var. Metinlerde geçen kıyamete çok yakın bir zamanda güneşin batıdan doğmasıyla tövbe kapısının kapanacağı meselesi.
Evet, o ne anlama geliyor?
İbnül Arabi bunu da ilginç bir şekilde yorumluyor. Ona göre bu durum o ana kadar iman etmiş müminler için aslında bir rahmet.
Rahmet mi? Nasıl?
Şöyle, kapı arkalarından kapanınca imanları artık güvence altına alınmış oluyor. Yani dinden çıkma, irtidat etme tehlikesi kalmıyor onlar için. İnkarcılar içinse bu durum tam tersi, ilahi bir ceza ve hoşnutsuzluk işareti, yani bir nikmet niteliğinde.
Anladım. İlginç bir yorum gerçekten. Bu derinlemesine incelememiz burada sona eriyor. Umarız İbnül Arabi ve diğer alimlerin tövbeye dair bu zengin bakış açıları size de yeni düşünce kapıları aralamıştır. Şimdi size bir soru bırakalım. Tövbeyi hani yerine getirememe ihtimalimiz olan kesin bir sözden ziyade bir itiraf, içten bir pişmanlık ve Allah'ın affına sürekli bir yöneliş hali olarak görmek. Bu bakış açısı kendi hatalarınızla yüzleşme biçiminizi nasıl etkiler acaba? Üzerine düşünmeye değer.